Binance, kullanıcılar için çeşitli özelliklerle dolu, kullanıcı dostu arayüzü sunan en büyük kripto borsasıdır. Peki bu platformda nasıl alım satım yapılır? Bu rehber sizin için hazırlandı. Başlamadan önce bu videoya beğeni bırakmayı, kanalımıza abone olmayı ve gelecek videolarımızı kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Önceki videolarımda belirttiğim gibi, büyük olasılıkla zaten bildiğiniz önemli bir şey, platformun hizmetlerine erişmek için bir Binance hesabı oluşturmanız ve sürdürmeniz gerektiğidir. Bir hesap açmakta zorlanıyorsanız, bununla ilgili eğitimimizi kontrol ettiğinizden emin olun. Şimdi, hesabınızı açarken yönlendirme kimliğinin yazdığı seçeneğe dikkat etmenizi istiyorum. Yönlendirme kodumu T yedi J dokuz M B beş J kullanırsanız, bu borsada yaptığınız her işlem için ödemeniz gereken işlem ücretlerinde ekstra yüzde yirmi indirim alırsınız. Bu yüzde yirmi indirimi almak için yapmanız gereken tek şey, yönlendirme kimliği açılır menüsüne gitmek ve tıklamaktır. Bundan sonra bir alan açılacak ve tek yapmanız gereken yönlendirme kodumu girmektir. Kodu aşağıdaki açıklamada bırakacağım. Yönlendirme kodumu kullandığınızda, işlem ücretlerinizde ekstra yüzde yirmi indirim alacaksınız. Özellikle Binance'de çok sayıda işlem yapmayı planlıyorsanız, bu çok fazla para birikebilir. Bu videoda Binance'de kripto para alım satımının nasıl yapılacağını inceleyeceğiz. Kullanılabilir yöntemlerden bazılarını ve ilgili adımları da keşfedeceğiz. İlk olarak Binance'de kripto para satmanın nasıl yapılacağı ile başlayalım. Binance'de kripto para satın almanın ilk yolu, kredi banka kartı kullanarak nasıl yapılacağını inceleyeceğiz. Binance karşılama ekranındaysanız, kredi kartınızla kripto para satın alma seçeneğini seçin. Zaten giriş yaptıysanız, ana sayfadaki kripto al sekmesine gidin ve kredi banka kartı seçeneğini seçin. Sonra ödeme için kullanacağınız para birimini ve satın almak istediğiniz kripto parayı seçin, ardından devam et, e tıklayın. Sonraki adımda ödeme kartınızı seçin. Şimdi düzenli alımlar ayarlamak istiyorsanız, yinelenen alış seçeneğini etkinleştirin. Tüm bunları yaptıktan sonra, kredi veya banka kartı bilgilerinizi girin. Satın almak istediğiniz miktarı onaylayın, ardından yeni kart ekle, ye tıklayın. Kartın adınıza kayıtlı olduğundan emin olun. Sonra fatura adresinizi doldurun ve kart ekle, ye tıklayın. Bu sizi kartla kripto satın al sayfasına geri döndürecektir. Şimdi satın aldığınız miktarı doğrulayın ve devam et, e tıklayın. Son olarak sipariş ayrıntılarını bir kez daha gözden geçirin. Binance kullanım koşulları ve gizlilik politikasını kabul ediyorsanız, kutuyu işaretleyin ve ödemeyi tamamlamak için onayla'ya tıklayın. İşlem tamamlandıktan sonra kripto para birimi, fiat ve spot cüzdanınıza yatırılacaktır. Evet, bu kadar basit. Binance hesabınıza para yatırmanın bir diğer yolu, başka bir cüzdandan transfer etmektir. Diyelim ki Binance hesabınıza Ethereum yatırmak istiyorsunuz. Ethereum'unuzun saklandığı cüzdana giriş yaparak başlayın. Ethereum seçeneğini bulun ve E T H cüzdan bölümünde gönder, e tıklayın. Bir alıcı adresi girmeniz gerekecek, bunu Binance hesabınızdan alabilirsiniz. Şimdi Binance hesabınıza giriş yapın, cüzdan bölümüne gidin, ardından fon cüzdanına tıklayın. Yatırmak istediğiniz kripto para birimi olarak Ethereum'u seçin ve yatır A tıklayın. E T H coinlerinizi almak istediğiniz ağ seçtikten sonra bir cüzdan adresi oluşturulacaktır.
Bu adresi doğru şekilde kopyalayıp yapıştırdığınızdan emin olun. Ardından, cüzdanınıza dönün ve Binance hesabınıza transfer etmek istediğiniz Ethereum miktarını belirtin. Gönder e tıklayın ve işlem Ethereum ağ tarafından işlendiğinde, fonlar Binance hesabınızda görünecektir. Ayrıca Binance P iki P, yani eşler arası, peer-to-peer, kullanarak doğrudan diğer kullanıcılardan kripto para satın alabilirsiniz. Bu özellik, Binance'deki çeşitli satıcıları incelemenize ve tercih ettiğiniz ödeme yöntemine uyanı seçmenize olanak tanır. Binance'nin P iki P sistemi, kripto para miktarınıza ve ödeme tercihlerinize uygun satıcıları otomatik olarak görüntüler. Alıcı ödemenizi onayladığında, kripto paranız hesabınıza transfer edilecektir. Binance P iki P üzerinden kripto para alım satımını anlattığımız bir video eğitimi hazırladık, bu yüzden onu da kontrol ettiğinizden emin olun. Binance hesabı olmayan ve nasıl yapılacağını bilmeyenler için de önceki videolarımıza göz atmayı unutmayın. Ancak, önemli bir not olarak, Binance'de fiat para birimiyle kripto para satın almanın bazı ülkelerde kısıtlanmış veya yasaklanmış olabileceğini unutmayın. Binance hizmetlerini kullanırken, her zaman yerel yasalarınıza uyduğunuzdan emin olun. Şimdi, Binance'de kripto para satmanın nasıl yapılacağına geçelim. Binance'de kripto para satmak basit bir süreçtir. Başlamak için nakit bakiye bölümüne gidin, ardından kripto sat a tıklayın. Satmak istediğiniz kripto para birimini seçin, miktarı girin, istediğiniz fiat para birimini seçin ve sat düğmesine tıklayın. Alacağınız toplam tutar sol üst köşede gösterilecektir. İstendiğinde talebinizi onaylayın ve onaylandıktan sonra, işleminiz işlenecek ve fonlar fiat cüzdanınıza aktarılacaktır. Ayrıca kripto para biriminizi P iki P ticareti yoluyla da satabilirsiniz. Ancak daha önce belirttiğim gibi, Binance P iki P aracılığıyla kripto para alım satımını anlattığımız bir video eğitimi hazırladık, bu yüzden onu da kontrol ettiğinizden emin olun. Yine, Binance hesabınızı açarken indirimden yararlanmak için yönlendirme kodumu kullanmayı unutmayın. Aşağıdaki açıklama ve yorum bölümüne bıraktım, bu yüzden kontrol ettiğinizden emin olun. Bu size çok para tasarrufu sağlayacaktır. Ve bu videonun sonuna geldik. Bunun gibi daha fazla video için kanalımıza abone olduğunuzdan ve bildirimleri açtığınızdan emin olun. Bir sonraki eğitimde görüşürüz.